Efendim şimdi kafirler cehenneme gidecekleri halde şeytan daha bunları daha da fazla azdırmasının hikmeti nedir?
Nefis, heva, his, vehim, sui karin, görenek, bunlar sürüklüyor ateşe. Yani birçokları içinde iman var, yapmak istiyor, ne derlere gidiyor. Acaba ne derler? Anam ne der, babam ne der, komşu ne der? Aa, senden başını örttüm. Yani o kötüye teşvik edenler aslında temelini şeytan teşkil etse de şeytan kenarda duruyor, sonra diyor ki bak bunlar yapıyor, sonra bana mal ediyorlar. Kötü arkadaş. Bu zamanda en dehşetli zarar kötü arkadaştan gelir. Arkadaşını seçmeyin, yaşı ne olursa olsun sapar. İster 80, ister 8, hiç fark etmez. Arkadaşını seçmeyenin ayağı kayar. Nefis, his, heva, suikarin, bunların hepsi seni kötülüğe teşvik ediyor. Dünyayı güzel gösteriyor. Cehennem belki var ama daha uzak. Öyle gösteriyor.